Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne hoş geldiniz. Yalanın en etkili panzehiri hakikat, iftiranın en etkili panzehiri de hukuktur. Bu anlayışla şimdi sizlerin huzurunda ülkemize son 19 yılda nereden nereye getirdiğimizi özetle de olsa tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu defa güncel tartışmalara daha iyi ışık tutması bakımından makroekonomiyle başlayarak hizmetlerimizi anlatacağım. Bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa, bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hükümet getirmedi. Yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, %25'i açlık sınırının altındaysa, %50'si yoksulluk sınırının altındaysa, bu hale Türkiye'yi kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi?